Kim herkesin dilinde? Ben bir şey yapamam. Benden bu.
Vay be, keşke bunu yapsaydım. Bir kasa gitmiş ya.
Kilo istavrit varmış denizlerde.
Kuzu geldi kuzu.
Usta mıyım oğlum tezgahta? O kadar anlayamıyorum henüz. Orası bitti mi? Bak genelde kasalardan zaten karışık çıkıyor. Ama hamsiye göre çok yağlı. İki
Kuzu bunlar kuzu. Derya kuzusu. Karadeniz'in gülü. Server.
Hayır. Tazeliğini bayatını pek anlamıyorum ama taze mi acaba? Anladığım yok.
Balıklar günlük tazedir. Kendi kayığımızdan. Kendimiz yakalayıp kendimiz satıyoruz. 2 kilo mu ablam?
Şu kaç tane kaç hayırlı ya ablası?
10 lira.
Eyvah eyvah. Yani bu kelime de hiç hoş olmadı. Her yere düştü. <laughs> Allah düşürmesin.
Sıkıntı yok.
Yavaş yavaş. Vallahi buradan bir kilo da istiyorum ama böyle.
Kilo verim ablam. 10 liraya, 10 liraya, 10 liraya. Karadeniz'in gülü. Kuzu bunlar, kuzu.
Genelde istavrit 12 ay oluyor ama bu kadar yoğun değildi. Bu sene biraz daha bol. Biz de elimizden geldiği kadar daha çok sık getirmeye çalışıyoruz. İnsanlar da sevdi. Bakıldığı zaman fiyat falan da bütçeye de uyduğu zaman insanlar da yiyor. O yüzden böyle şeyler yapıyoruz. Sık sık getiriyoruz. Çok bol olmuyordu ama bu sene maşallah var, her tarafta var. Ona göre getiriyoruz. İstavritin en güzel tavası olur. Normal hamsi gibi. Mısır unlu yağda tavası. Biz de yiyoruz her gün. Fiyatlar şu an diyorum ya dip nokta. Geçen hafta 25-30 liraydı. 10 liraya kadar düşürdük. Var getiriyoruz. Memnunuz da, insanlar da memnun. İnsanlar balık özlemini istavritle gideriyor.